Bu videoyu izleyen herkes mutlaka hayatında bir defa Slenderman'i duymuştur. Fakat ben duymakla kalmamış, en büyük fobilerimden biri haline getirmiştim Slenderman'i. Yaşım küçüktü ve Slenderman'in küçük çocukları kaçırdığını düşünüyordum. O yüzden de Slenderman en büyük korkumdu o dönemlerde. Biz ailemle birlikte bir sitede yaşıyorduk ve yaşadığım sitede tonlarca arkadaşım vardı. Yaşıma yakın olan ya da direkt yaşıtım olan arkadaşlarım. Onlarla genelde oyunu akşam saatlerinde hava kararmaya başlayınca oynamaya başlıyorduk. Çünkü genelde herkesin evde olduğu saat tam olarak o saat aralığında oluyordu. Her hava kararmaya daha yakın olduğunda, yani ışıklar tamamen kesildiğinde, sadece sitenin ışıkları kaldığında Slenderman'in beni gelip alacağını düşünüyordum. Ve bu korkuyu yenmemin hiçbir şekilde ihtimali yoktu. Çünkü hiç göremiyordum ve bir an gelebileceğine inanıyordum. Korkumu yenmek için kendi çabalarım olsa da asla yenememiş ve tam bu çabalarla uğraşırken Jeff the Killer isminde yeni bir şeyle daha karşılaşmıştım. Ve de korkum ikiye katlanmıştı. Gerçek olduklarını sandığım için de hayattan hiçbir şekilde keyif alamıyordum. Fakat aklıma çok efsane bir fikir gelmişti tam o dönemde. Madem ben korkuyorum, sitedeki diğer arkadaşlarım da korksun dedim. Neden böyle bir şey dedim en ufak bir fikrim yok ama böyle bir plan gelmişti aklıma. Ve çok yakın olduğum bir arkadaşım vardı sitede, Can isminde, benden iki yaş büyük. Onunla mükemmel bir plan yaptık. Sitedeki bir diğer arkadaşımıza Messenger üstünden çok korkunç bir video atacaktık. Ama videoyu kendimiz yapma kararı aldık. Yani internetten bulduğumuz bir Slenderman videosunu ya da Jeff the Killer videosunu paylaşamazdık. Her ikisi de bizim için çok korkunçtu ama yeteri kadar değildi. Bunu daha korkunç yapabilmenin yolu da ikisini mixlemekti. E tabii ki o dönemlerde bilgisayar kullanmayı bırakın, tableti bile doğru düzgün kullanamıyorduk. Dolayısıyla böyle bir şey mümkünatı yoktu. Ne Photoshop ne de diğer şeyleri bilmiyorduk çünkü. O yüzden kendimiz yapmaya karar verdik. Ancak maskemiz bile olmadığından nasıl yapacağımızı bilmiyorduk ama ben her şeyi arkadaşıma anlattım ve planı kurduk. Arkadaşımın evine gittik. Arkadaşıma tableti verdim ve planı anlattım. Planımız da şuydu bu arada. Ben Jeff the Killer ve Slenderman'in birleşimi Jeff the Slender olacaktım. Ve de arkadaşım beni çekerken sanki ben yaratıkmışım gibi konuşacak. Ben de en son kameraya doğru koşmaya başlayıp sözde jumpscare atacaktım. Yani plan kafamızda çok güzeldi. Hatta benim kafamda efsane ötesiydi. Çünkü kafamda planı kurarken hayal etmiştim ve hayal ettiğimde çok korkunçtu plan. Ama dışarıdan öyle gözükmediğimin farkına varamıyordum. Çünkü dediğim gibi küçüktüm. Arkadaşıma tableti verdim. Arkadaşım kayıt tuşuna bastı ve kaydetmeye başladık. Aşırı derecede korkunç olacağını o kadar emindim ki bunun. Arkadaşım bu videoyu izlediğinde altına sıçmalıydı. Çünkü çok korkunç olacaktı. Ama video kaydını başlattıktan sonra yaptığım komik hareketler, daha doğrusu komik olduğunu sonradan öğrendiğim hareketler, videoyu çeken arkadaşımın kahkaha atmasıyla devam etti. Ve de bu da videomuzun korkunçtan ziyade komik bir şeye dönüşmesini sağladı. Ve elimde de bu kayıtlar vardı benim. Dolayısıyla da sizlere bu kayıtları izletmek istiyorum.
Arkadaşlar, evde yalnızım. Jeff the Killer ve Slenderman birleşti. Jeff the Slender oldular. Ve her yerdeler. Aa, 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 geliyor. Ve kaçtı. <laughs> Ananı sikeyim.
Her ne kadar bu video korkunç olmasa, hatta korkuncun tam tersi aşırı komik olsa da benim için çok önemli bir videodur bu. Çünkü bu video sayesinde ben Slenderman ve Jeff the Killer korkumdan tamamen kaçtım. Bir şekilde kaçmayı başardım. O yüzden bu video benim için çok değerli. Bu videoyu çektikten sonra hiçbir şekilde creepypastalardan korkmamaya, bunların gerçek olmadığına yüzde yüz şekilde inanmaya başladım. O yüzden de benim için aslında tam olarak amacına hitap etmeyen ama amacı dışında çok daha güzel bir amaca hitap etmiş videolardan biri oldu bu. O yüzden bunu da size anlatmak istedim. Sözün özü, ne kadar büyük korkularımız olursa olsun eğlenmek korkmaktan çok daha güzel bir duygu ve her zaman çok daha baskın geliyor. O yüzden hayattan asla aldığınız zevkten kaçmaya çalışmayın. Hatta korkularınızın üstüne gidin ve hayattan daha fazla zevk almaya bakın. Çünkü eğlendiğiniz sürece bu hayat çok daha keyifli bir hale almaya başlıyor. Hoşça kalın.